Herkese öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte partner nasıl olunur çekeceğiz. Ben direkt videoya geçeyim arkadaşlar. İlk arkadaşlar, ilk arkadaşları giriyoruz. Bağlantı. Buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar bir de burada yüz kal yüz kalbiniz olması lazım arkadaşınızla. Benim kuzenimde beş yüz kalbim var. Buradan istek atabiliyorsunuz. Sevdalı, yani can dostu, kardeş, kanka, tamam arkadaşlar. Burada en önemli yer bu arkadaşlar. Şurada popülerliğiniz üstünde paylaş gibi bir yer var. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Burada işte şeyler var. Arkadaşlar şu alt sağ alt köşede partnerler yazıyor. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. dört yüz bir arkadaşınızda dört yüz kalbiniz varsa siz buna partnerlik isteği atabiliyorsunuz. Ya da sen atamıyorsun, o arkadaşın sana atabilecek arkadaşlar. Burada da partner pozu var arkadaşlar. Bir böyle var. Bir böyle var. Bir böyle var. Arkadaşlar bu iki bin açılıyor herhalde. Evet, bu iki bin açılıyor arkadaşlar. Bu üç bin kalbi. Bu dört üç bin yok. iki bin beş yüz açılıyormuş. Diğeri üç bin açılıyormuş. Arkadaşlar devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar. Evet neyse arkadaşlar, ben bir el atayım kısa sürmesin diye. Ama atayım. Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesi için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de herkesin bayramı mübarek olsun. Herkesin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Üçüncü şans. Bunu bir sonraki videomda atacağım. Onun için de o, o videonun gelmesi için de like atıp abone olmayı unutmayın.
I need a weapon.
Arkadaşlar çok pingim var.
First point for the red team.
Nereye gitti? Arkadaşlar arkamdan dolanmış.
I need a weapon.
Ben şuna lazer takayım.
Marked a location.
Nice shot.
Kabile bak çalışmasın. Aga be nasıl gitmedi o? Acil sesini kısayım. Ezan okunuyor on iki arkadaşlar. Arkadaşlar hepsi birden daldığı için oynayamıyorum yani. Bombayı birisi birden mi?
The blue team is on.
Oy.
Excellent work.
Aferin diyor. Aga be. Bombayı birisini alır mıyız?
I need a weapon.
Hadi. Canı çok az onun. Sıkıyor bak bak bak.
The blue team.
Aga be. Arkadaşlar canım olmasaydı ben ona keserdim. Canı bir onun da. Gel lan kalp gel. Aga be tam vuruyordum ya. E şunu birisini almak istiyorum şu bombaya yani. Hadi. Evet arkadaşlar gördünüz. Evet H K B. Çok iyi başladık arkadaşlar. dokuz leş var. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Aga bir pingim var. Abi son lütfen seçme. E son lütfen yok değil mi senin? Evet bunun yokmuş. Oy arkadaşlar bunu görmediniz ya. Bu spreyi görmediniz. Abi ben tam vuruyordum onu ama. Ama çilimi çalmazsın ya. Abi. Arkadaşlar ben elimden geleni yapıyorum ama arkadan dolaşıyorlar ya.
I need a weapon.
Ben normalde böyle oynamam.
Az. Arkadaşlar çok iyiyiz. Biz aldık bu maçı yüzde doksan dokuz nokta doksan. Hadi şu bombayı birisini de alır mıyız arkadaşlar?
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Hadi. Evet arkadaşlar çok çok şekil oldu. on beş leş arkadaşlar, on altı leş yaparız herhalde. Oo, tepti.
Killing blue team.
Ya yürü git ya. Uy arkadaşlar on altı leş yaptık. Hadi bunu alır mıyım?
Blue team.
Arkadaşlar ya. Aga be, olamaz böyle şeyler be. Arkadaşlar bu video böyleydi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. elli aboneye çok yaklaştık. Görüşmek üzere. Bay bay.